Martılar, serçeler. Evet. Yeni bir gün başlıyor hepimiz için. Allah nasip etti. Uyandık. Dün gece yatıp da sabah kalkamayanlar var. Uyurken emaneti teslim edenler var. Ve onların geride bıraktıkları birçok yarım iş var. İnanılmaz bir koştu-, koşuşturma içinde insanlık. Bir stres, hep bir yerlere yetişmek, maskeler takmakla meşgul. Geçenlerde bir arkadaşın evinde kaldım. Ses yalıtımı sıfır arkadaşın evinde. Bir de, e, bahçe katının üstünde evi. Alt kattakiler konuştuklarının yukarı çıktığını hiç hesaba katmıyorlar. O güne kadar belki de hiç kimse bunu onlara söylemedi. Allah'ım ya Rabbim, misafirler varken kibar kibar konuşmalar, çok mutlu tablolar. Sonra misafirler gittikten sonra yaşanılan arbedeyi size anlatamam. O kibar kadın, o kibar adam birdenbire ağzı küfürlü, hakaret dolu konuşmalara bıraktılar meydanı. İnanamadım, Allah'ım dedim. Bu kadar mı rol yapabilir insanlar? Neydi acaba onları bu kadar mutsuz eden, bu kadar olduklarından farklı göstermeye çalıştıran? Bence hayatı her sabah sıfırladıklarını fark etmeyen, kendilerini geliştirmek için değil de Mış gibi yaşamaya devam eden insanların durumu bu. Diyelim ki limonata yaptınız, bardağa koyuyorsunuz, koyacaksınız. Bardakta daha önce ayran içilmiş. Şöyle yapayım, içeri gireyim. Burada sivrisinekler var. İstanbul'da ne kadar çok sivrisinek var. Bir saniye. Birazcık böyle günün doğumunu seyretmek için ışığı yakmadım. Limonata içeceğiniz bardağın temiz olmasını istersiniz değil mi? Daha önce ayran içilmiş bir bardakta herhalde limonata içmezsiniz. Önce o bardağı yıkamanız lazım. Veya hani tarımla ilgilendiğim için oradan bir örnek vereyim. Eğer siz bir şey ekecekseniz önce, ilk önce toprak hazırlığı yapmak zorundasınız. Yani en muhteşem tohumu da seçseniz, en sağlıklı fideyi de alsanız, eğer toprak hazırlığını yapmadıysanız fiyasko ile sonuçlanır onca emeğiniz. Çünkü eğer toprakta haşereler varsa, siz toprağı işlemediyseniz kuşlar onları yememiştir. Çok cahilmişim gerçekten, işlemenin neden yapıldığını bile bilmiyordum okula gitmeden evvel, ziraat öğrenmeden evvel. O aşağıda toprağın altında veya kuru otların, odun parçalarının içine zararlılar larvalarını, işte yumurtalarını bırakıyorlar. Ondan sonra kışlıyor onlar orada ve baharın tekrar çıkıyorlar. Çıktıkları anda da sizin bitkileriniz daha yeni filizlenmiş olduğu için, hele hele bir de fazla azot verdiyseniz yumuşacık o bitkilerinizi dişlerini sokuyorlar ve emiyorlar bitkinin öz suyunu ve bitkiyi öldürüyorlar. Veya sadece zararlılar için değil, toprakta mutlaka havada olmak zorunda, boşluklar olmak zorunda ki kökler ilerleyebilsin, sürekli ilerleyebilsin, bitki oraya sağlamca tutunsun, toprağın altındaki bütün işte elementleri ve suyu da alıp yukarıya çıkarabilsin. Ya da işte toprağa organik madde azsa mutlaka organik madde vermek zorundasınız ki bitki onu topraktaki bütün mineralleri vücuda taşıyabilsin vesaire. Yani toprak hazırlığı çok önemli. Eğer siz toprak hazırlığı yapmadan bir bitki diktiyseniz veya işte ayran içilmiş bir bardakta limonata içmeye kalkarsanız ne olur? Tuhaf bir görüntü olur değil mi bardakta? Ve ektiğiniz bitki de ölür. Hayatımızda da eğer bir yenilik yapmak istiyorsak sevgili arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka önce bir alan temizliği yapmamız lazım. Bizi rahatsız eden anılarımız, affedemediklerimiz, Kurup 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 vay o bana niye bunu yaptı, vay o bana niye bunu söyledi vesaire. Neden şunu yapamadım, neden bunu yapamadım diye sorularımız varsa sürekli kendimize, onları temizlemeden limonata koyamayız ya da yeni bir bitki dikemeyiz hayatımıza. Bugün lütfen şu sabah öncelikle bir temizliğe niyet edelim, olur mu? Çünkü siz ne yaparsanız yapın, olacak olan oluyor. Ne yaparsak hani aşkla yapalım diye bir söz var. Bir de şarkı var ya, ne yaparsak. Ne yaparsak yapalım, Allah'ın rızasını gözetelim. O zaman o yaptığımız iş bize bir kolay geliyor. Yorulmuyorsunuz o yaptığınız işten. Eğer ortamınızda, akraba çevrenizde, yani ilişkinizi kesemeyeceğiniz insanlar arasında problemler varsa, Allah'ım yani bu benim annem, bu benim babam, bu benim çocuğum ya da işte halam, dayım, teyzem her neyse, atsan atılmaz, satsan satılmaz. Hayatımızdan tamamen çıkartma gibi bir lüksümüz yok. Allah Teala bunu bizden istemiyor. Ama sınırlar koyabiliriz. Herkes bizi sevmek zorunda da değil arkadaşlar. Yani bir laf var ya, seni sevmeyen ölsün. Niye efendim yani? Ben, ben melek miyim, ben peygamber miyim, ben Allah mıyım? Tövbe estağfurullah. Beni herkes sevmek zorunda değil. Ben de herkesi sevmek zorunda değilim. Hani yaradılanı sev yaradandan ötürü ama hani böyle tövbe estağfurullah hayatımın odak noktasına koyacak kadar bir insanı e, yüceltmemeliyim. Yıllar önce seyrettiğim bir film vardı. Daha önceki videolarda bahsi geçmiş olabilir. Hani film bizim ahlaki değerlerimize tabii ki uygun değil ama benim hayatımda bir dönüm noktası olmuştu. O filmdeki geçen tek bir cümle. Nights in Rodente'ydi filmin adı. Yani anne kızına sana diyor tek bir nasihatte bulunmak istiyorum yavrum diyor. Çünkü biz biliyorsunuz nasihat dinlemek istemeyiz. İnsanoğlu her şeyi kendisinin bildiğini düşünür ya da kendisi yaşayarak öğrenmek ister ya. Sana tek bir nasihatım var diyor. Seni her anlamda yüceltecek bir eş bul kendine diyor. Maddi manevi seni işte ezmeyecek, seni olduğun gibi kabul edecek. Son zamanlarda hep böyle evliliklerle ilgili problemleri dinlediğim için Lütfen videolarda bu beş sevgi dili var. Sizin sevgi diliniz hangisi diye başlıklı bir video var paylaştığım. Onu bir seyredin ve beyefendinin kitabını da mutlaka alın, olur mu? Beş sevgi dilini. Gary Chapman'ın. Çok keyifli okudum. Çok şey kattı hayatıma. Etrafımdaki insanları tanıma fırsatı buldum. Geçenlerde işte koçluk yaptığım bir genç kız hiç de böyle evliliği düşünmüyordu. İşte herhalde ben evlenemem artık vesaire diyordu. Geçen gün bir mesaj attı. İkbal Hanım, bir talibim var, böyle böyle böyle. Hadi o zaman dedim. Öğrendiğimiz her şeyi uygulama zamanı. Biz hadisi şerifi biliyoruz. Kendini bilen Rabbini bilir. Sorun şu ki yeni bir ne bileyim normal arkadaşlığa başlarken veya evlilik arifesinde acaba biz arındık mı geçmiş dertlerimizden, kederlerimizden, affedebildik mi? Hayatımızdan çıkıp gidenleri, yani niye o beni bıraktı, neden aldattı filan diye düşünmek yerine, yahu demek ki bu kadının ya da bu adamın benim yanımda olmaması gerekiyormuş. Allahü Teala beni korumuş. Vardır bunda bir hikmet. Demek ki böyle olması gerekiyormuş deyip işi akışına bırakabildik mi? Çünkü geçmişe ait işte yaşanılanlardan sonra yeni bir e, ilişkiye adım atmak, ille bu özel anlamında söylemiyorum. O ayran içilmiş bardakta limonata içmeye benziyor. Önce temizlik yapacağız. Gidene eyvallah, gelene hoş geldin. Allah, şöyle dua edelim. Bizi madden ve manen yüceltecek dostlar, arkadaşlar ve eş nasip etsin hepimize. Biz geçmişe ait almamız gereken dersleri aldıysak tarih tekerrür etmeyecektir, merak etmeyin. Eğer hala siz ilk tanıştığınız insana bütün sıkıntılarınızı, annenizle babanızla yaşadığınız bütün problemleri, geçmişteki işte ilişkilerinizde, arkadaşlıklarınızda yaşadığınız haksızlıkları, zorbalıkları her neyse anlatıyorsanız başta kaybediyorsunuz. Çünkü sizin ailenizle yaşadığınız sıkıntıları duyan kişi bunu bir süre sonra malzeme yapabiliyor ya da diyor ki hmm, bu sorunlu bir insan, ben bundan ufak ufak uzaklaşmalıyım.
Önce gerçekten temizlik yaparsak yeni tanıştığımız insana da anlatacağımız şeyler farklılaşıyor. Dert tası anlatmıyorsunuz. Sen benim yaralarımı iyileştirmek için hayatıma geldin mesajı vermiyoruz. Çünkü aslında kimse kimsenin yarasına merhem değil. Hani ilahide var ya, derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Burhan sorardım aslıma, aslım bana burhan imiş. Ne ararsak kendimizde var, içimizde var. Ve şunu unutmayın arkadaşlar, yalnız geldik, yalnız gideceğiz. Kimse bizimle beraber bizi çok sevdiği için ay sen ölüyor musun ben de seninle öleyim demeyecek. Ve biz öldükten sonra da dünya fırıl fırıl dönmeye devam edecek. Kendinizi öyle her şey için parçalamaya gerek yok. Yazanlar olmuş. Ben şöyle bir bakıvereyim. Bismillah. Size de hayırlı sabahlar. <clears throat> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hayırlı sabah. Filmin adı neydi? Yani o filmi seyredip de oradaki gayri ahlaki şeyleri görüp de aa İkbal bunu mu önermiş demeyin bana, <laughs> tamam mı? Richard Gere'in Nights in Rodante. Rodante diye yazılıyor. Allah razı olsun. Hepimiz için hani her şey gönlümüzce olsun. Bu çok güzel bir laf ama benim gönlümce olan şey belki de benim hayrıma olmayabiliyor. O yüzden sakin olmakta fayda var. Gerçekten kendime inanamıyorum. Yani eskiden çok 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 sinirlendiğim, sinirden kudurduğum olaylar şimdi böyle gülümsüyorum. Geçecek. Sakin ol. Geçecek. Hiç o tatlı canını üzmeye gerek yok. Vardır bunda bir hayır demeyi başarabilmek. Ya o kadar hafifletiyor ki sizi. Bir kere şunu unutmayın arkadaşlar. Her sinirlendiğimizde beynimizde sinir hücrelerinden bir kısmı ölüyor. Niye ben beş para etmez insanların işte afraları tafraları yüzünden o sinir hücrelerimi öldüreyim ki? Yani hayat o kadar uza şey değil, uzun değil. Urfa'dan selam, Siirt'ten selam yazmışlar. Çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin dört bir yanına sevgiler. Bugün videonun ilk başında söylediğim gibi temizlik günümüz olsun. Samsun'dan da sevgiler geldi Sabire Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Bugün önce bir kendi alan temizliğimizi yapalım. Geçmişe ait. Yani şu anda vay annem niye böyle yaptı, vay babam niye böyle yaptı diye düşünmek, üzülmek bize bir şey kazandırmayacak. Yani şu günümü bunlarla heba edersem beş sene sonra bugünkü heba ettiğim gün içinde üzüleceğim arkadaşlar.
Neyse ne, olduysa oldu. Vardır bunda da bir hayır. Geçmişte üzüldüğünüz şeyleri düşünün. Şu anda üzülmeye değer şeyler miymiş? Aman! Bir arkadaşımın kızı aileden birisi öldüğü vakit kahrolmuştu. Aynı arabanın içindelerdi çünkü trafik kazası geçirdiklerinde. Toparlanana kadar perişan olmuştu. Sonra tam birisiyle evleneceği sırada o kişi çekti gitti başkasına. Çok üzüldü ama Allah daha hayırlısını çıkarttı bir süre sonra karşısına. Sonra bir haber aldık ki onu terk edip giden bir kazada ölmüş. Ona dedim ki, gördün mü yavrucuğum, Allah sana ikinci bir yakın ölüm acısını yaşatmamak için o adamı senin hayatından çekip almış. Yani iki acı üst üste, bir de evlenmiş olsaydı onunla, çocuğu olmuş olsaydı düşünsenize. Yani sakin olun. Bugün her şeyi şu hani namaza durduğumuzda Allahu Ekber diye elimizi yukarı kaldırıyoruz ya, hayatta ne varsa, ne türlü problemimiz varsa dünyevi aslında Allah'ın huzuruna çıkarken arkaya atıyoruz. Allahu Ekber derken. Öyle düşünün. Şu anda Allahu Ekber deyip bütün dertlerinizi elinizi şöyle tersiyle arkaya gönderin, tamam mı? Bugün Allah'ın bir hediyesi bize. Bunu en iyi şekilde değerlendirmeyi nasip etsin. İnşallah bugün benim de dişlerim takılacak ve ben Antalya'ya doğru yola çıkacağım. Yarın arkadaşlarımızla buluşup mezuniyet törenimize gideceğiz. Denizli'den de yazanlar olmuş. Teşekkür ediyorum. Kardeşimin düğününü yapacağız. Dua et diyor. Kolay gelsin. İnşallah su gibi akıp geçsin her şey. Kayseri'den selam diyor Ferda. İstanbul'dan Necla Kara. Ben de İstanbul'dayım şu anda. Bursa'dan selam. Evet, bugün Bursa'dan geçeceğim ama vaktim olmayacak. Nermin Selçuk Mudanya'dan merhaba. Allah'a emanet olun. Yine tam isabet diyor. Şifa niyetine dinliyorum diyor Fatma. Yani biz bir şeyleri söylüyoruz ama onu Allah kimin için söyletiyor bilemiyoruz. Veya bir yerlere gidiyoruz, ne için oraya gönderildiğimizi bilmeyebiliyoruz. Ben teslim oldum. Ben elimden geleni yapıp teslim olmayı başarabiliyorum, şükürler olsun. Tabii tabii bu olgunluğa on sekiz yaşında ulaşmayı isterdim. Ama daha ölmediğime göre kim bilir ne kadar sene yaşayacağım daha. Kâr kâr diye düşünüyorum. Sevgiler, Allah'a emanet olun.